Tamer Karadağlı ile Iraz Yıldız, geçtiğimiz yılın son günlerinde Nişantaşı'nda görüntülenmiş, böylece birliktelikleri belgelenmişti. Zaman zaman sosyal medya hesaplarından birlikte verdikleri pozları yayınlayan çift, aralarındaki yaş farkı nedeniyle sık sık eleştirilere maruz kalıyor. elli dört yaşındaki oyuncu, daha önce sevgilisiyle arasındaki otuz yaş farkı eleştirenlere, aşkta yaş farkı olmaz. Iraz yirmi dört yaşında kız. Karışmak kimsenin haddi değil. Kimin ne söylediğine bakıp hareket edecek değilim, yanıtını vermişti. Sabahın haberine göre, ünlü çift, bu konuyla ilgili savcılığa başvurdu.
İkili,
Sosyal medyada eleştiri yağmuruna tutulduklarını, sinkaflı küfürlerle hakarete uğradıklarını belirterek birden fazla kullanıcıyı ihbar etti.
şikayet,
Dilekçesinde, çiftin özel hayatlarının gizliliğinin ihlal edildiği, hakaret içerikli yorumlar nedeniyle aşağılanarak küçük düşürüldükleri ifade edildi. Savcılık olayla ilgili soruşturma başlattı. Öte yandan Tamer Karadağlı, kendisi gibi oyuncu olan Arzu Balkan ile iki bin iki yılında nikah masasına oturmuş, ünlü çiftin evliliği kızları doğduktan bir yıl sonra sona ermişti.
iki bin altı.
altı yılında Zeyno adını verdikleri çocukları dünyaya gelen ikili, ayrılık sonrası dost kalmayı başarırken, zaman zaman sosyal medyada fotoğraf da paylaşıyor.
Videomu beğendiyseniz beğen butonu.
Butonuna tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın, iyi seyirler.